Şekerin sağlığımız için ne kadar zararlı olduğunu inanıyorum ki herkes biliyor. Fakat şekerin sağlığımıza olan zararları sadece obezite, diyabet, kalp hastalıkları, tansiyon, kanserler, Alzheimer bunlarla sınırlı değil. Şeker aynı zamanda ruh sağlığı için de son derece zararlı olabilen bir madde. Ve yeni yapılan bir araştırmaya göre şeker alımındaki artış depresyon riskini %30'a varan nispette artırabiliyor. Peki şeker yemeden nasıl sağlıklı olacağız? Ya yediğimiz gıdalarda vücudun ihtiyacını karşılayacak kadar şeker zaten var. Bütün bakliyat dediğimiz nohut, fasulye, mercimek, börülce, barbunya'da, sebzelerin hepsinde, kuru yemişlerde yeteri kadar şeker var. Meyvelerde de şeker var ama bu fruktoz denen türden bir şeker. Meyve elbette her gün mutlaka yiyin ama lütfen bunun dozunu aşırıya kaçmayın. Ben tavsiye olarak günde 200-250 gram meyveyi kendi adıma yeterli görüyorum. Şeker, unutmayın, ağzınızı tatlandırabilir ama sağlığınızın tadını kaçırabilir.